Evliyalar Sultanı Gavsül Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. Cilau'l Hatır Fil Batın ve Zahir. 13. Sohbet. Salih Amel, Velayet. Kul nefsinden, hevasından, iradesinden ve halkı görmekten fani olunca, görüntüsü bedeniyle dünyada olsa da manasıyla ahirette olur. Allah'ın ilminde, takdirinde ve onun elinin içinde olur. Onun kudret denizinde yüzer. Hak'tan korkanın korkusu şiddetlenince kalbi ona korkuyu unutmayı öğretir. Onu Hakk'a yakınlaştırır. Nefsini ona öğretir. Ona muştular verir. Yusuf aleyhisselamın kardeşi Bünyamin'e yaptığı gibi onun korkusunu sakinleştirir. Yusuf aleyhisselam kardeşlerine baktı. Bünyamin'i onlardan ayrılmış, tek başına yemek yerken gördü. Ona karşı rikkati, duygusallığı arttı. Onları bir araya oturttu. Bünyamin'in yanına yaklaştı. Onunla beraber yemek yedi. Yemek bitince ona gizlice "Ben senin kardeşin Yusuf'um" dedi. Bünyamin aleyhisselam sevindi. Sonra Yusuf aleyhisselam ilave etti. "Seni hırsızlıkla suçlamak istiyorum. Bu imtihana sabret." O ikisi arasındaki duruma diğer kardeşleri şaşırdılar. Daha önceden Yusuf'u kıskandıkları gibi Bünyamin'i de kıskandılar. Hırsızlık ayıbının ortaya çıkmasından sonradır ki Bünyamin'e ikram geldi, kardeşine yakınlaştı. Mümin de böyledir. Allahü Teala onu veli edinince onu belalarla ve türlü afetlerle imtihan eder. Eğer sabır gösterirse onu ikramlarla, kendine yakınlıkla diğer insanlardan ayırır. Ey oğul! Emirler karşısında tam bir vefa örneği göster. Nehiler karşısındaysa hasta gibi ol. Bela ve takdir karşısındaysa sus ve kaybol. Fayda sana geri dönüp zarar senden defedilinceye kadar ölü gibi ol. Muhib, hakka nispetle duyan ve görendir. Fakat halka nispetle sağır ve dilsizdir. Şevk ve iştiyak beş duyguyu kapladığında onun kalıbı halk ile olur. Fakat manası hak iledir.
Ayakları yeryüzündedir. Fakat himmeti semadadır. Niyeti ve tasası kalbindedir onun. Halk onun kalbini göremez. Onun ayaklarını görebilirler. Ama himmetini, niyetini ve hümumunu, tasasını göremezler. Çünkü onlar aynı zamanda Hakk'ın hazinesi olan kalp hazinesindedir. Bu hal nerede, sen neredesin? Ey yalancı! Sen ancak malınla, çoluk çocuğunla, makam ve mevkinle halkı ve sebepleri şirk koşarak ayakta durabiliyorsun. Buna rağmen Hakk'a yakın olduğunu iddia ediyorsun. Yalan zulümdür. Çünkü aslında zulüm bir şeyi asıl mevkiinden başka bir yere koymaktır. Yalancılığının felaketi sana dönmeden önce yalancılıktan tövbe et. Sufilerle otur. Zira onlar bir kimseye nazar ederler ve himmetlerini ona yöneltirlerse o kimseyi severler. Bu kimse ister bir Yahudi, ister bir Hristiyan, isterse bir Mecusi olsun. Eğer o Müslüman ise onun imanı, yakini ve sebatı daha da artar. Müslüman değilse Allahü Teala onun sadrını İslam'a açar. Ey haktan ve salihlerden gafil kullar! Mal, mülk, çoluk çocuk sizi Hakk'a yakınlaştırmaz. Sizi ona yakınlaştıran ancak takva ve salih ameldir. Kafirler malları ve yakınları vasıtasıyla sultanlara ve hükümdarlara yakınlaşıyorlar ve şöyle diyorlardı: Eğer Allahü Teala dilerse kıyamet günü bu yaptığımız gibi mallarımız ve çocuklarımızla ona yakınlaşırız. Bunun üzerine şu ayet indi: Halbuki sizi bize yakınlaştıran ne mallarınız ne de çoluk çocuğunuzdur. Ancak iman edip salih amel işleyenlerin bu amellerine karşılık kat kat mükafat vardır. Onlar yüksek köşklerde güven içindedirler. Mallarınızla dünyadayken Cenab-ı Hakk'a yakınlaşırsanız bu sizin için faydalıdır. Çocuklarınıza yazı yazmayı, Kur'an okumayı ve ibadeti öğretirseniz ve bu amellerinizle de Allahü Teala'ya yakınlaşmayı kastederseniz bunlar da sizin için faydalıdır. Bütün bunların sevabını öldükten sonra göreceksiniz.
Ben size faydasız olan neyiniz varsa onu haber veriyorum. Size ancak iman, salih amel, sadakat, hakkı tasdik fayda sağlar. Rabbine yakınlaşmak için, kalbine izin çıkması için salih, arif bir mümin işlediği amellerle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rızasını gütmekten hiç geri durmaz. O, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bir çocuk gibi olur. Epey bir hizmet ettikten sonra ona şöyle der: Ey üstad! Melik'in kapısını bana göster. Beni onunla meşgul et. Beni onu görebileceğim mevkide tut. Elimi halktan çek. Onun kurbiyet kapısına götür. O da onu alır, o kapıya götürür. Ona denir ki, Ya Muhammed, yanındaki kim? Bir elçi mi? Bir rehber mi? Bir ilim öğreticisi mi? O da şöyle cevap verir: Aslında sen biliyorsun. O, kendi ellerimle büyüttüğüm bir minik yavrudur. Ben onun bu kapıya hizmetinden razıyım. Sonra Cebrail aleyhisselamın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte semayı geçip Rabbine yaklaştığında işte Rabbin, işte sen dediği gibi ona kalbinde şöyle hitap edilir: İşte Rabbin, işte sen. Ey oğul! Salih amel getir ve alemlerin Rabbine yakınlığı al. O yüksek köşklerdeki cennet ehli, dünya afetlerinden, fakru zarurete sabretmekten, çoluk çocuğun rızkını çıkarmaktan, hastalık ve sakatlıktan, gam ve kederden uzaktırlar. Emniyet içindedirler. Ölümden, onun kasesini ikinci kere içmekten, Münker ve Nekir'in sorgulamasından emniyet içindedirler. Cennete girerler ve arkalarından kapılar kapatılır. Oradan bir daha asla çıkmazlar. Cennet ehli cennete girmekle rahata kavuşur. Ama muhiplerin gönülleri mahbublarını görmedikçe binlerce defa cennete girseler dahi bir türlü rahata kavuşamazlar. Onlar mahluk istemezler. Onlar sadece Halık'ı isterler. Onlar nimeti istemezler. Bilakis nimeti bahşedeni isterler. Aslı isterler, fer'i değil. Onlar aşiretlerinden ayrılmışlardır. Malı mülkü terk etmişlerdir.
Bütün genişliğine rağmen onların kalp arzları, dünyaları onlara dar gelir. Onlar halktan alıkoyan şeyle meşguldürler. Onlar cenneti gördükleri zaman ona göz ucuyla bile bakmazlar. Ona vahşi hayvanlarına, prangalara, hapishaneye bakar gibi bakarlar. Derler ki, bunun hepsi perdedir, engeldir, sıkıntıdır, azaptır. Halkın yırtıcı hayvandan, prangadan, hapisten kaçtığı gibi onlar da ondan kaçarlar. Ey oğul! Emelini kısalt, hırsını azalt, namazını veda ediyormuş gibi kıl. Benim huzuruma her şeyiyle vedalaşmış birisi gibi gel. Son kez geldiğinde kader erişirse bu da senin hesabında olan bir şey değil. Bir müminin vasiyetini başının altına koymadan uyuması doğru değildir. Cenab-ı Hak onu bir afiyet içerisinde uyandırırsa bu ona mübarek olsun. Aksi halde ailesi onun vasiyetini bulsun. Ona göre işlerini yapsınlar ve ona merhamet dilesinler. Yemeğin veda edenin yemeği olsun. Ailenle veda eden bir kimsenin oturması gibi otur. Arkadaşlarınla, dostlarınla karşılaşman veda edenin karşılaşması gibi olsun. Fermanı başkasının elinde olan kimse böyle nasıl yapmaz ki? İnsanlardan çok az kimse kendisine ne olacağını ve kendisinden ne vaki olacağını ya da ne zaman öleceğine muttali olur. Bu bilgi onların kalplerinde gizli kalır. Sizin şu güneşi gördüğünüz gibi onlar da bu bilgiyi görürler ama dilleriyle o bilgiyi açıklamazlar. Bu bilgiye ilk muttali olan sırdır. Sır bu bilgiyi kalbe, kalp nefsi mutmainneye aktarır. Bu bilgi orada gizlenir. Nefsi mutmainne bu bilgiyi ancak tedip ve terbiyeden, kalbe hizmet ettikten ve onunla birlikte kaim olduktan sonra muttali olabilir.
Bu duruma ancak mücahedelerden, meşakkatlere katlanmaktan sonra ulaşılabilir. Bu makama ulaşan kişi yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın naibi ve halifesi olur. O artık sırların kapısıdır. Hakk'ın hazineleri olan kalp hazinelerinin anahtarları onun yanındadır. Bunlar halkın anlayacağı şeylerin ötesindedir. Bu bilgilerden açıklananlar sadece dağdan bir zerre, denizden bir katre mesabesindedir. Güneşe göre bir lamba gibidir. Allah'ım, bu esrar üzerindeki kelamdan dolayı sana özür beyan ederim. Sen biliyorsun ki ben bunda mağlubum, mecburum. Bazıları bundan özür dilemem gerekmediğini söylediler. Ancak ben kürsüye çıkınca sizler benim gözümden kayboluyorsunuz. Gözümün önünde çekinilecek, sakınılacak kimse kalmıyor. Bu kalp sapasağlam olunca, düzelince Cenab-ı Hakk'ın kapısının önünde kımıldamadan durur. Onun tekvin, yaratma çölüne, tekvin vadisine, tekvin denizine düşer. Bazen onun kelamıyla, bazen himmetiyle, bazen de nazarıyla müşerref olur. Allah'ın fiili olur. Nefsini terk eder. O fani olur. Hak baki olur. Sizden çok azınız buna inanır. Çoğu da bunu yalanlar. Buna inanmak velayettir. Bununla amel etmek nihayete ulaştırır. Salihlerin ahvalini ancak münafık ve hevasına binmiş deccal inkar eder. Bu iş ancak önce sağlam bir itikat, sonra marifetullah'a, Allah'ı bilmeye ulaştıran hükümlerin zahiriyle amel etme esası üzerine kurulmuştur. Hüküm onunla halk arasında olur. Amelse onunla Rabbi arasında olur. Onun zahiri amelleri batıni amellerine nispetle dağda bir zerre misalidir. Onun bütün uzuvları sükûna kavuşsa da kalbi huzur bulamaz. Baş gözü uyuyabilir ancak kalp gözü uyuyamaz. O uyuduğu halde onun kalbi amel işlemeye, zikretmeye devam eder.
Dünyayı ne zaman tanıyacak, terk edecek ve boşayacaksınız? Ne zaman kardeşinize karşı hasedi, onun elindekini ele geçirme kuruntularını bırakacaksınız? Yazık sana! Eşi, çocukları, evi ve elindeki dünyalık hususunda Müslüman kardeşine haset ediyorsun. Oysa onlar onun için yaratılmıştır. Sana onlardan bir nasip yok. Kardeşin için yaratılmış olan eşin, dünyada da ahirette de senin olmasını arzuluyorsun. Rızık bolluğu istiyorsun. Ama bu konuda rızkının kıt olacağına dair kalem geçti. Kader yazıldı. Sen ancak boş şeyin peşinden giden mahrum birisin. Çünkü sen payın olmayan şeyi talep ediyorsun. Dünya talebi peşinde ne kadar koşacak ve daha ne kadar hırs göstereceksin? Dünyadan nasibin ancak sana taksim edilen kadardır. Allah'ım kalplerimizi gafletlerinden uyandır. Bizi sana uyandır. Sana hizmet etmeyi bizlere muvaffak eyle. Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru.